Evet. Merhaba arkadaşlar. Kemal, üstündeki nedir? Wow, bir uzay roketi elbisesi gibi bir şey. Uzayda hareket etmeni sağlayacak bir elbise adeta. Üstünde düğmeleri var. Doğru mu? Burada. Şurada egzoz borusu gibi bir şey. Şurada roketleri var. Bakalım Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu. Wow. Türk bayrakları, TUA, Türkiye Uzay Ajansı ve burada ne yazıyor bir dakika? Astronot Kemal Öztürk, Türkiye Uzay Ajansı. Vay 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 vay. Harikaymış. Giy bakalım nasıl duruyor. Nasıl yaptık bunu anlat bakalım.
Çok uzun.
Kemal'in proje ödevi vardı değil mi?
Evet. Galiba okulda uzayla ilgili parti olacak.
Evet, uzay partisi gibi bir şey olacak. Uzay festivali. Evet, hava ve teknoloji festivali gibi bir şey olacak. Arkanı dön bakalım. Astronot kıyafeti mi yapalım dedik. Böyle bir şey mi yapalım dedik. Sonra roket yapmaya karar verdik. Ondan sonra plastik şişeleri mümkün olduğunca geri dönüşüm kullanmaya çalıştık. Plastik şişeleri gümüş rengine boyadık. Dön arkanı gösterelim. Sonra bir tane hortum aldık. Sonra bir ayakkabı kutusunu alüminyum folyo ile kapladık. Sonra bunları birbirine yapıştırdık, tutturduk. Plastik şişelerin altına alevler yaptık, roket alevleri. Ve buraya da etiketler çıkardık ve Kemal boyadı bunların hepsini. Neler var bir bakalım etiketlere tekrardan. Türkiye'nin insanlı uzay misyonu ve Türk bayrakları, Türkiye Uzay Ajansı ve astronot Kemal Öztürk bilgisi var. <laughs> Uzayda nasıl yürüyorsun göster bakalım. Astronotlar uzayda nasıl yürüyor? Böyle. <laughs> Hadi bay bay de yap bakalım uzaydan. Görüşürüz arkadaşlar.